Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler, altın fiyatları yükselir mi düşer mi, altın satmak mı mantıklı, almak mı mantıklı sorularına cevap aramaya yönlendirildi. Ancak bu sorunun cevabını bulmak çok meşakkatli. Çünkü altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 958 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 958 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1602 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1624 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3194 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3250 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6388 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6474 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6624 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6724 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Atı altın 6552 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6672 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 647 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 720 TL'den, 22 ayar bilezik ise 924 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1701 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.